Dostlarım, herkese merhaba. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı sonuçları ne zaman açıklanacak ile ilgili konuyu ele almış olacağız. Çünkü takipçilerim tarafından çok kez sorulan ve çok kez merak edilen bir husustur. Gerçekten önemli bir konu burası. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız şunu soruyor. Hocam ben mübaşirliğe de başvurdum, icra katibliğine de başvurdum, İKM'ye de başvurdum. Bunların aynı gün olma olasılığı var mı? Eğer aynı gün olursa ne yapacağız gibi soru işaretleri var kafada. Onu şöyle bir yanıtlamaya çalışayım ilk önce. Dostlarım, her kurum bunun farkında olduğu için genelde mülakatlar ayrı ayrı zamanlarda olur. Velev ki eğer aynı günler olursa, mesela atıyorum aynı güne denk geldi ki olmaz zaten. Aynı güne denk geldiyse bir tanesini es geçip bir başkasına girmiş olacaksınız. Bakın ben olağanüstü bir şey söyledim şimdi sizlere. Daha önceki süreçte karşımıza çıkmış olan tarihler farklı farklı tarihlerde. Bu kez de öyle olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü kurumlar bunun farkında. Her bir kurum farklı tarihlerde sınavını yaptığı için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum sevgili dostlarım. O yüzden içiniz rahat olsun lütfen. Peki mülakatlar ne zaman olabilir sorusuna gelelim şimdi. Şunu söyleyeyim sevgili dostlarım. Mübaşirlik ve İKM'de herhangi bir uygulama veya klavye sınavı olmadığı için sizler öncesinden herhangi bir uygulama sınavına tabi tutulmayacağınız için ileriki bir süreçte, daha ileriki bir süreçte, yani icra ve zabit katipliği daha önce gelebilir duyurusu. İKM ve mübaşir alımları da daha sonraki süreçte yine karşımıza çıkabilir. Yani tahminen söyleyecek olursak, bakın bu rakamlar, bu söylediğim tarih kesin tarih değil. Sadece tahmini, hani çok merak ettiniz, şöyle bir tahmin yürütmek istedim. Eğer zabit katipliği ve icra katipliği uygulama sınavına girecekseniz, yani ben düşünüyorum ki bir ay sonrasında girme ihtimaliniz vardır. Kesinlik ifadesi koymuyorum. Bir ay sonra size muhtemelen sözlü mülakat veya uygulamalı mülakatla ilgili tarih gelecektir sevgili arkadaşlar. Yani tarih geldiği, netleştiği takdirde kanalımızda yer vermeye çalışacağım. Muhakkak kanala abone olarak bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın sevgili dostlarım. Daha sonraki süreçte uygulama sınavının nasıl olabileceğine dair, uygulama sınavları ile ilgili birkaç tüyo ve sizlere aktaracağım iki önemli tavsiyem var, birkaç tavsiyem var. Onları da ileriki süreçte farklı videoda ele almış olacağız. Şu an ele alırsak çok erken olacağı için faydası olmayabilir. Hani biraz zaman ilerlesin, daha sonraki süreçte tekrardan ele almış olacağız sevgili dostlarım. Mübaşirliği ve İKM sözlü mülakat tarihleri, yani boy kilo, belki İKM'de boy kilo daha öncesinden gelebilir. Belki yine bir ay sonrasında uygulama sınavlarının tarihlerine yakın bir zamanda gelebilir yine İKM boy kilo ölçümü için.
Ondan sonraki süreçte yine bir ay sonrasında sözlü mülakatlara tabi tutulabilirsiniz. Mübaşirlik ve İKM alımları için diyorum. Diğer mesela teknisyenlik, hemşirelik ve diğer şoför, aşçılık gibi meslek dalları da aynı anda hani İKM'nin sözlü mülakatın olacağı tarihte aynı anda duyurusu gelmiş olacak. Dediğim gibi yine tarihleri geldiği takdirde bu kanaldan size en iyi şekilde aktarmış olacağım. Sözlü mülakat tekniğiyle ilgili bilgiler de vermiş olacağım Allah'ın izniyle. Muhakkak kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Evet, benim anlatacaklarım bunlardı. Tahminen böyle bir rakamları size aktarmak istedim. Çünkü gerçekten merak edilen bir unsurdu bu. Bundan sonraki süreçte diğer hususları ele almış olacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.